Rahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. 14. nota tevhide dair dört küçük remizdir. Birinci remiz. Ey esbabperest insan! Acaba garip cevherlerden yapılmış bir acip kasrı görsen ki yapılıyor. Onun binasında sarf edilen cevherlerin bir kısmı yalnız Çin'de bulunuyor. Diğer kısmı Endülüs'te, bir kısmı Yemen'de, bir kısmı Sibirya'dan başka yerde bulunmuyor. Binanın yapılması zamanında aynı günde şark, şimal, garp, cenuptan o cevherli taşlar kolaylıkla celbolup yapıldığını görsen, hiç şüphen kalır mı ki o kasrı yapan usta bütün küre arza hükmeden bir hakimi mucizekardır. İşte her bir hayvan öyle bir kasrı ilahidir. Hususan insan, özellikle insan, o kasırların, o sarayların en güzeli ve o sarayların en acibidir. Ve bu insan denilen sarayın cevherleri bir kısmı alemi ervahtan, ruhlar aleminden, bir kısmı alemi misalden ve levh-i mahfuzdan, diğer kısmı hava aleminden, nur aleminden, anasır aleminden geldiği gibi hacatı ebede uzanmış, emelleri semavat ve arzın aktarında intişar etmiş, rabıtaları, alakaları dünya ve ahiret edvarında dağılmış bir saray acip ve bir kasr gariptir. İşte ey kendini insan zanneden insan! Madem hakikat böyledir, seni yapan ancak o zat olabilir ki dünya ve ahiret birer menzil, arz ve sema birer sayfa, ezel ve ebed, dün ve yarın hükmünde olarak tasarruf eden bir zat olabilir.
Öyleyse insanın mabudu ve melce'i ve halaskarı o olabilir ki, cümleye dikkat edin. Öyleyse insanın mabudu, yani ibadet edeceği merci, melceği, sığınacağı merci ve halaskarı, insanı kurtarıcı el o olabilir ki, arz ve semaya hükmeder, dünya ve ukba dizginlerine maliktir. Şimdi buradaki tevhid dersi baştan buraya kadar her şeyin dizgini Allah'ın elinde olduğunu, yapılan bütün icraat kainat hakiminin tarzı, tahtı tasarrufunda olduğunu ispat ediyor. Bunu neden ispat ediyor? Neden buna ihtiyaç var? Sonunda da onu ifade ediyor. Diyor ki öyleyse madem bunlara inandın, baştan buraya kadar amenna ve saddakna deyip kabul ettin. Öyleyse ondan başka merciye başını secdeye koyma. Öyleyse ondan başkasından yardım bekleme. Kainattaki olup biten hadiselerin alemde, şu dünyada, şu memlekette, mahallemizde, memleketimizde olup biten olayların içindeki sıkıntılardan kurtulmak için başka mercilerden bekleme diyor. Öyleyse bakın çok güzel ifade. İnsanın mabudu ve melce'i ve halaskarı o olabilir ki bizi kim kurtaracak? Bizi ahir zamanın dehşetinden, bizi bu zamanın değil mi karma karışık vaziyetinden, bizi bu içinden çıkılmaz dehşetli belalardan, musibetlerden kim kurtaracak? Ha, bütün kainatı kim tahtı tasarrufunda tutuyorsa, gezegenleri, yıldızları kim idare ediyorsa, insanların kalplerindeki hatırata kadar kim müdahale ediyorsa o kurtaracak. Fakat işte biz Allah'a inandığımızı, ona itikad ettiğimizi, ondan başka hiçbir merciye başımızı secdeye koymayacağımızı ifade ederken fiiliyatta böyle davranmıyoruz. Hala gözümüz başka yerlerde. Hala birilerinden kurtuluş bekliyoruz. Hala değil mi? Allah muhafaza başka muhabbetler, başka sevgiler bizim alemimizi doldurmuş. Hala siyasetten, hala değil mi şundan bundan değil mi? Ha, bütün hadiselere yön veren, bütün karma karışık gibi görünen olayların arkasında hükmeden Allah'tır. Zındıka, ehli zındıka, ehli dünya, ehli küfür ne kadar planlar yaparsa yapsın, ne kadar ince hesaplar yaparlarsa yapsınlar, onların içine girip onların inceliklerini düşünüp onların planlarının içinde boğulmaktan başka bir şey elimizden gelmez. Ama değil mi? Ve mekaru ve mekarallah vallahu hayrul makirin diyor. Yani değil mi? Tuzakları bozan, Bütün, değil mi, o ehli dünyanın hilelerini alt üst eden ancak Allah'tır. Onların bütün hilelerini bilir. Onların bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var, Allah'ın da bir bildiği var. O yüzden Cenab-ı Hakk'a tam itimat edip, kurtuluşu ondan bekleyip, hadiselerin dizginleri onun elinde olduğuna tam itimat edersek, Allah'ın avni, kudreti, yardımı bizim arkamızda olur. Ama onun huzurunda başkalardan medet beklersek, o zaman Cenab-ı Hak medet beklediğimizin eliyle bize, değil mi, tokat vurdurur. Medet beklediğimiz, yardım beklediğimiz ellere bizi bırakır. Kendi avnini, yardımını, kudretini üzerimizden çeker. Bizi yalnız başına ortada perişan bırakır. Ta ki ders alsın, Allah'tan başka mercilere, başka noktalara gözünü dikmesin diye. Allah muhafaza ya. Şirk ifade eden kelimeler ehli imanın dilinde dolaşabiliyor. Adam diyor ki ya ne yaparsan yap hocam diyor. Kusura bakma diyor. İpler Amerika'nın elinde diyor. Halbuki Amerika'nın da bütün dünyanın da ipleri Allah'ın elinde olduğunu, değil mi ya? Hakkıyla bilebilsek. Halbuki namazda söylüyoruz. Başımız da ona secdeye gidiyor ama hala başımızın secdeye gittiği noktaya ruhumuz parmak basamıyor. Hala itikadımızda sıkıntılar var. Hala kalbimizde kirler, paslar, başka şeyler var yani. O yüzden en çok ihtiyaçla tevhid dersine ihtiyacımız var.
Bu tabi sebepleri terk etmeyi gerektirmiyor.
Evet, evet, tabii.
Yani tedbir ve sebeplere fiili dua olarak müracaat etmek o
Evet, evet, evet. O da biz, evet, değil, değil tabii.
şirk manasında bir şey değil. Fiili dua Cenab-ı Hakk'ın emri, çünkü meşiyet-i ilahiye, kainata koyduğu kanunlar.
Evet,
Yani o noktada yapılması gereken neyse o yapılır.
evet,
Ama neticeyi Cenab-ı Hakk'a bırakılır yani.
evet. Ondan beklemek değil mi? Ona müracaat etmek. Çünkü ona müracaatın da iki şekli var. Hocamın bahsettiği gibi duayı fiili, duayı kavli diyor. Hani çift sürmek hazine-i rahmetin kapısını saban ile çalmaktır. Bu topraktan beklemek değildir. Bu sabandan beklemek değildir. Bu sebeplere sadece kapıyı vurmaktır. Biz kapıyı çalarken kapıdan bir şey beklemiyoruz değil mi? Kapıyı açıp arkasındaki zatın bize ikram etmesini bekliyoruz. Ondan istiyoruz. Ama diyor ki o da bu kapıya vurman lazım diyor. Bu kapıya vurmadan o kapıyı sana açmam diyor. O da şart koşmuş. Demek ki sebeplere sonuna kadar müracaat edip müsebbibül esbab olan, yani bütün sebepler elinde olan Cenab-ı Hak'tan beklemek. Yani şu anda en çok da buna ihtiyacımız var. Çünkü şu memleketteki veya her yerdeki o hadiselerin arkasında kudret-i ilahiyenin, değil mi, izini, özünü, eserini göremeyen bir insanın ruhu sersemleşiyor. Ne olacak diyor. Ne olacak? Ne olacaksa inşallah güzel olacak.
Yani hadiseler Allah'ın elinde. Yani şimdi mesela ağacın köküne şöyle sırtınızı dayayın, yukarı doğru bakın. Karma karışık görünüyor değil mi? Fakat o karma karışık manzaranın arkasında ne var? Bir program var. Hesaplanmış her şey. Her şey kontrol altında. Ne demek bu? Şimdi ağacın çekirdeğinde aslında her şey daha önce yazılmıştı. Hiçbir dal, hiçbir yaprak o çekirdeğin programının dışında hareket etmiyor. Şimdi karma karışık görünen hadiselerin arkasında da kudret-i ilahiyenin, değil mi? İlmi ilahinin neyi var? İzi var, özü var, eseri var. O yüzden biz her şeyin Allah kontrolü altında olduğuna itimat edip, ona tam dayanıp, sebeplere de sonuna kadar müracaat edip, çünkü o da sebepleri atlamak da hikmeti ilahiyeye müraat etmemektir. Ya Rabbi sen bu basamakları koymuşsun ama ben bunlara riayet etmiyorum deyip basamakları atlamaktır. Basamakları atlayanın ayağı takılır, değil mi? Burnunun üzerine düşer. O da çok önemli. Yani demek hem fiili hem kavli. Çünkü kavli duanın samimiyetinin ifadesidir aslında fiili dua. Gerçekten istiyorsan, samimiysen bu duanda o zaman bu şartları yerine getirirsin. Samimi değilsen sadece, değil mi? Nakaratı tekrar eder durursun yani. İşte ey kendini insan zanneden insan, madem mahiyetin böyledir, seni yapan ancak o zat olabilir ki dünya ve ahiret birer menzil, arz ve sema birer sayfa, ezel ve ebed, dün ve yarın hükmünde olarak tasarruf eden bir zat olabilir. Öyleyse, buraya kadar hepsini kabul ediyoruz değil mi? Ha, öyleyse diyor, madem kabul ediyorsunuz, öyleyse insanın mabudu ve melceği ve halaskarı, kurtarıcısı o olabilir ki arz ve semaya hükmeder, dünya ve ukba dizginlerine maliktir. Öyleyse onun huzurunda başkalara bakmak ne demek? Öyleyse değil mi? O varken başkalardan beklemek ne demek? Öyleyse diyor, inandığın gibi ne yap? Dosdoğru ol. Öyle İhlas Risalesi'nde onun huzurunda başkalara bakmak ve medet aramak o huzurun edebine muhalif olduğundan ihlası kaybeder diyor. Padişahın huzurunda birilerinden yardım bekleyen, birilerinden korkan korktuklarıyla baş başa kalır.
Yardım beklediklerinin elinden, değil mi, ceza görür, tokat yer. O yüzden Allah'ın huzurunda ancak ondan yardım beklemek, sadece işlerin, iplerin ucunun onun elinde olduğuna itikad etmek. Çünkü kalbimiz başka noktaya kayarsa Allah o kaydığı noktalarla bizi imtihan eder. Korktuklarımız da bizi korkutur, sevdiklerimiz de bizi imtihan eder. Onun vesilesiyle sevmiyorsak, ondan dolayı sevmiyorsak, onun için korkmuyorsak. Ya. İkinci remiz, bazı eblehler var ki güneşi tanımadıkları için bir aynede güneşi görse aynayı sevmeye başlar. Şu andaki ehli imanın da ehli dünyanın da ehli dalaletin de en çok ızdırap çektiği nokta bu. Bu mesele herkesin ihtiyacı olan bir mesele. Yani herkesin ortak ızdırabı bu. Ehli iman gafleti derecesinde bu ızdırabı çekiyor. Ehli dalalet, dalaletinden neşet eden bir fikirle bu ızdırabı çekiyor. Herkeste var bu ızdırap. Tam değil mi? İmanının şuurunda olan bir Müslümanda, bir ehli imanda, bu iman hakikatlarıyla kalbini doldurmuş bir insanda bu ızdırap asla olamaz. Ama gafletin dereceleri var. Bir yerde diyor ki üstadımız, ehli dalalet, küfrün, dalaletin o dehşetli, korkutucu çehresini tam göremiyor diyor. Ehli imana da gaflet basıyor, imanın lezzetini tam takdir edemiyor. Hastalığımızın ilacı elimizde fakat kullanamadığımız için, değil mi? Riayet edemediğimiz için, düzenli alamadığımız için şifa, değil mi? Şifayı hakkıyla bulamayabiliyoruz. O yüzden demek elimizdeki iman hakikatlarının içine girmek, değil mi? O hakikatları mahsetmek, emmek inşallah bu hakikatları okumakla mümkün. İkinci remiz, bazı eblehler var ki güneşi tanımadıkları için bir aynede güneşi görse aynayı sevmeye başlar. Bir aynada güneşi görse aynayı sevmeye başlar. Bütün ayrılıklardan gelen ızdırapların kökü buymuş. Hep bundan dolayıymış o acılar, ızdıraplar. Şedid bir hisle onu muhafazaya çalışır. Yani aman bu ayna kırılmasın da içindeki güneşim kaybolmasın diye ona yapışır, onu muhafazaya başlar. Onu muhafazaya çalışır ta ki içindeki güneşi kaybolmasın. Ne vakit o ebleh güneş aynenin ölmesiyle ölmediğini, aynanın kırılmasıyla güneşin kaybolmadığını ve kırılmasıyla fena bulmadığını derk etse, anlasa, bütün muhabbetini gökteki güneşe çevirir.
O vakit anlar ki aynada görünen güneş aynaya tabi değil. Bekası ona mütevakkıf değil. O güneşin devamı aynaya bağlı değil. Aynalar kırılsa da o aydınlık, o güneş devamlı aydınlatmaya devam edecek. Onu keşfedebilse. Belki güneştir ki o aynayı o tarzda tutuyor ve onun parlamasına ve nuruna medet veriyor. Güneşin bekası onunla değil, belki aynenin hayattar parlamasının bekası güneşin cilvesine tabidir. Aynadaki bu güzellik güneşe bağlıymış. İnsan bu aynayla güneş arasındaki münasebeti keşfettiği zaman bütün ızdırapları kalkıyormuş. Ne demek bu? Aynadan zannedenler aynanın kırılmasıyla ağlamaya başlıyorlar. Kaybettik zannediyorlar. Halbuki kaybolan hiçbir şey yok. Çünkü bütün aynalardaki seni sevmeye sevk eden güzelliklerin menbaı gökteki güneş. Güneş de kırılmadı ya. Ayna gider, yerine başka ayna gelir. Aynanın kendine ait bir özelliği, bir güzelliği, bir rengi yoktur. Ayna her zaman yansıttığı şeyin güzelliğini size ulaştırır. O yüzden aynaların değişmesi şaşai cemalin cilvesini tazelendirir diyor Bediüzzaman Hazretleri. Her bahar bir ayna gibi ne yapıyor? Gelip cemal-i ilahi bize yansıtıp sonra göçüp gitmesiyle aynaların faniliğiyle güzellikler ne yapıyor? Tazeleniyor. Aynalar gittiği halde gitmeyen bir güzelliğin varlığı da demek son bulmayan, bitmeyen bir güzellik sahibinin güzelliğinin varlığına hem de onun güzelliğinin bekasına delil.
Peki üzülmeyeceğiz hocam aynen kırdığını.
Bütün aynalar kırıldığında üzülmek yok. Nedir? Üzülmek ehli imana yakışmaz. Arkasından ağlamak, arkasından değil mi? Niye? Çünkü icraat-ı ilahiyeye insan rıza göstermesi gerekiyor. Yani Allah'ın icraatına rıza göstermek. Nedir? İnsanda hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bile kızının vefatıyla ne yapmış? Ağlamış değil mi? Şimdi bunlar nasıl bir ağlama? Bunlar çok tatlı üzüntüler, çok lezzetli üzüntüler. Ebedi bir beraberliğin varlığı onun ruhuna ne yapıyor? Devamlı teselli verirken onu sevdiğini ifade etmek için, ondan geçici olarak bile bir ayrılığa tahammül edemediğini ifade etmek için ağlamış. Yoksa hakiki manada üzüntü, sıkıntı, isyan, haşa itiraz ehli imana yakışmaz. O Allah muhafaza Cenab-ı Hakk'ın icraatını tenkittir. Allah'ın başımıza getirdiği hadiselere itirazdır, rızasızlıktır. Allah muhafaza o insanı nazar-ı ilahiden düşürür. Onun için hani kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilmek, tevhidde yüksek bir makama ulaşabilmekle mümkündür. Biz sadece deriz. Ezberlemişizdir, tekrar ederiz ama kahrı, lütfu şey'i vahid bilmeyen çektiği azap, ol azaptan kurtulup sultan olan anlar bizi diyor. İbrahim Hakkı Efendi'nin ifadesi bu da. Yani lütfu kahrı şey'i vahid. Yani lütfun da kahrın da arkasında nihayetsiz merhamet sahibi Allah var diye bilmek var ya. Yani değil mi, annesi çocuğu okşasa da tokat da vursa o okşayan da elin, tokat vuran elin de arkasında anne şefkati olduğunu bilen çocuk ne yapmaz? Hiçbir zaman, değil mi, bunalıma girmez, kahrolmaz. Hep onun arkasında tokat bile olsa bu tokat beni her şeyden daha çok seven, evet, hasta olan insan dahi, değil mi, öf dememesi, haşa o hastalığını başkalarına şikayet etmemesi gerekiyormuş.
Hasta olan insan da ölsemez mi hocam?
Çünkü o hastalığın arkasında da rahmet-i ilahiye var, şefkat-i Rabbaniye var ya. Yani çıkmayan kirler var. Değil mi? Tövbelerimizle, istiğfarlarımızla affettiremediğimiz günahlarımız var. Cenab-ı Hak onlara leke sökücü, değil mi, hastalık gönderiyor, musibet gönderiyor. O da böyle tertemiz Allah'ın izniyle. İsyan etmedikçe inşallah. Son paragraf okuyup bitiriyorum. Ey insan! Senin kalbin ve hüviyet ve mahiyetin bir aynedir. Demek ki insanın şu dünyada gördüğü bütün güzelliklerin arkasındaki aynalar varmış. Hepsi aynaymış. Güzellikler aynalara ait değil. Güzellikler o aynalarda güzelliği, kendi güzelliğini, isimlerinin, sıfatlarının güzelliklerini gösteren, değil mi, Cenab-ı Hakk'a ait. Mesela hastalık neyin aynasıdır? Hastalık şifanın aynasıdır. Allah hastalığı insanlara ızdırap vermek için yaratmamış. Hastalık aynasında Şafi ismini de size tattırıp bir de bunun tadına bakın. Bunu da hissedin. Bunun lezzetini de takdir edin de Allah'a karşı minnettarlığınız, şükranınız, değil mi, teşekkür duygularınız artsın diye Cenab-ı Hak demek. Açlık nedir? Cenab-ı Hak oruçta müminlere ızdırap çektirmek için aç bırakmıyor. Açlık nimetlerin, lezzetlerin, zevklerin aynasıdır. O aynada görünür, net anlaşılır ta ki onun arkasından Allah'a karşı kuldaki şükran duyguları artar, hemen arkasından şükretmek için bahane arar. O yüzden mesela orucun arkasındaki teravihin manası budur.
Hemen o lezzeti, o nimeti Ya Rabbi sen ikram etmeseydin, sen bu nimetleri yaratmasaydın ne olurdu halimiz? Şu açlığın değil mi 8-10 saat, 15 saat neyse ızdırabına dayanamıyoruz. Elhamdülillah deyip arkasından ilk fırsatta başını değil mi yorulana kadar secdeye koyup koyup kaldırmak. Arkasından Cenab-ı Hak o değil mi teravih orucu tamamlar. Ey insan! Senin kalbin ve hüviyet ve mahiyetin bir aynedir. Senin fıtratında ve kalbinde bulunan şedid bir muhabbeti beka o ayne için değil ve o kalbin ve mahiyetin için değil, belki o aynede istidada göre cilvesi bulunan Baki Zülcelal'in cilvesine karşı muhabbetindir ki belahet yüzünden o muhabbetin yüzü başka yere dönmüş. Her insan kendini sever. Neden sever kendini? Kendisinde bir kemalat, bir güzellik, bir mükemmellik olduğundan dolayı değilmiş. İnsanı Cenab-ı Hak kendi aynasında sevilecek isimlerini, sıfatlarını, güzelliklerini takdim ettiği için bende bana karşı olan sevginin, muhabbetin sebebi de Allah'mış. Çünkü bende görünen ne kadar güzellik, mükemmellik, beni sevmeye sevk eden sebep varsa hepsi ona ait. Öyle diyor. Halil İbrahim abinin bir şiiri var da diyor ki ben ben diyorsam yine sensin ol bendeki ben, çünkü benlik yine bana senden diyor. Ben ben diye ifade ettiğim ne varsa, ne güzellik, ne kemalat varsa hepsi yine sensin diyor. Beni bana sevmeye sevk eden sebep yine sensin diyor. Yani benliğin içinde ne var aslında? Benlik ayna olarak görünebilirse arkasında Allah var. İnsan o benliği hakkıyla kullanabilirse Cenab-ı Hakk'a ayna olabilir. Demek Allah bize, bizde kendini takdim ediyor. Bütün güzellikler ondan. Fakat bulabilirsek, anlayabilirsek, cismimizin, bedenimizin, ruhumuzun, baharın, annemizin, babamızın hepsinin birer ayna olduğunu, o şefkatin onlara ait olmadığını, değil mi? Onlar vesilesiyle, onlar vasıtasıyla Cenab-ı Hakk'ın bize isimlerinin, sıfatlarının güzelliklerini ikram ettiğini, yansıttığını, ulaştırdığını anlayabilirsek. O zaman insan aynaların kırılmasıyla arkasından kahretmez, ağlamaz, üzülmez, ızdırap çekmez. Niye?
Madem o var ve bakidir, giden gitsin diyor. Madem güneş var, bütün aynalar kırılsa ne olur ki? Aynalar gitse de yerine yenileri gelir. Güneş varsa kaybedilen hiçbir parıltı yoktur. Allah varsa kaybedilen hiçbir şey yoktur. Gençliği de kaybetse insan, değil mi? Suratının, sıfatının güzelliklerini, değil mi? Her şeyi, kaybettiği her şeyin arkasında Cenab-ı Hakk'ın kaybedilmeyen güzelliğini keşfeder inşallah. Baki Zülcelal'in cilvesine karşı muhabbetindir ki belahet yüzünden o muhabbetin yüzü başka yere dönmüş, güneşi unutmuş, aynalara yapışmış. Madem öyledir, ya baki entel baki de, yani madem sen varsın ve bakisin, fena ve adem ne isterse bize yapsın, ehemmiyeti yok. Çay gelebilir abi. Şuradan bir cümle daha okuyacağım. Ya baki entel baki'nin manasını da burada ne diyor bakın abi. Ya baki entel baki. Yani baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidirler. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz. Yani biz kalbimize bu dünyadaki güzellikleri koymayacak mıyız? Koyacağız. Ama nasıl koyacağız? Cenab-ı Hakk'a ayna olduğu cihetle. Allah'a bizi götüren işaret tabelası olarak bakacağız. Onlardan Cenab-ı Hakk'a intikal edeceğiz. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki entel baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile mevcudat beka bulduğunu bilip itikad ederim. Öyleyse şu cümle, senin muhabbetinle onlar sevilir. Yoksa alakayı kalbe layık değiller. Yaratılanı severim, yaradandan ötürü.
Yeter yeter.
El Fatiha.